Yangın oluyor. Efendime söyleyeyim işte bir tarafında sel oluyor. Bir tarafta kuraklık var. Efendim işte bir tarafında deprem oluyor. Bir bakıyorsunuz işte millet orada yaygara koparıyor. Ya kardeşim acılar paylaşarak azalır. Bir bakıyorsun işte orada siyaset yapacağım diye buraya gelmiş muhacir kardeşlere bir horlama var, bir aşağılama var. Ya ensar böyle mi olur ya? Ensar ziyade yardım eden demek ya. Ensar yardım eden demek. Çok yardım eden demek. Yani Resulullah Efendimiz döneminde sahabe-i kiram efendilerimizin ensar olan, muhacir olanı böyle mi davrandı ya? Ya hepimiz insanız. Elbette içlerinde kötüleri de olabilir, hainleri de olabilir. Bizde yok mu? Bizde yani görüyorsunuz işte yangın oluyor. Adam kalkıyor orada yangın üzerinde siyasi nemalanmak istiyor. Bakıyorsun orada sel var. Selin üzerinde siyasi nemalanmak istiyor. Bizde de bir sürü kötü var, hain var. Bizdeki hain daha çok. Bizde namusu daha çok. Güzel kardeşlerim, Allah rızası için söylüyorum. Yani yardım etmeyebilirsiniz. Gerçekten yardım etmeyebilirsiniz. Ama sakın ha ensara dokunmayın. Yani orada memleketini terk etmiş, efendime söyleyeyim evini ocağını terk etmiş, arazisini terk etmiş, canını namusunu buraya atmış, buraya sığınmış Suriyeli kardeşlerimiz olur, Iraklı kardeşlerimiz olur, Filistinli kardeşlerimiz olur, Afganistanlı olur, Pakistanlı olur. Biz babayız ya, biz Osmanlıyız elhamdülillah. Bizim geçmişimiz, tarihimiz, şanlı bir tarihimiz var ya. Dünyaya soframızı kurmuşuz yıllarca be. Ya bize yakışır mı ya? Ensarlık bu değil kardeşim, güzel kardeşim. Ensarlık bu değil. Yani orada işte parkta şunu niye dedin, o onu niye dedin, bu bunu dedin. Ya kardeşim diyebilir. Güzelce uyarırsın, ikaz edersin. Hatta kavga da edebilir. Bizimkiler kavga etmiyor mu sokakta? Bizim evlerin önünde, sokaklarda her gün kavga var, hep gürültü var. Öyle ya. Ya ortalığı mı karıştırıyoruz yani? Yok. Ne olur o bir Suriyeliyle bizim burada birisi de kavga edebilir. Lütfen bakın Müslümanlar, Müslüman kardeşlerim. Yani bu tehlikeli bir iş. Tehlikeli bir duruma götürürsünüz. Yarın bu iş büyür, ateş farklı yerlere sıçrar. Çok büyük bir vebale girersiniz. Efendimiz Hazretleri diyor ki fitne uykudadır, uyandıranı lanet olsun buyuruyor. Eğer sen burada bir cahilce farkında olmadan birilerine malzeme verirsin, iş çığırından çıkar. Senin üzerine öyle bir vebal kalır ki yüzlerce defa hacca gitsen, milyarlarca zekat versen işin içinde kurtulamazsın. Kurtulamazsın. Lütfen ensara yani muhacire iyi davranın. Yani onlar muhacirliğin hakkını veremeyebilirler ama biz ensarlığın hakkını vermek zorunluluğumuz var. Biz asil Müslümanlarız. Kur'an'da Sure-i Maide'de bize anlatıyor. Resulullah Efendimiz Aleyhisselam kaç tane hadis-i şerifte bize anlatıyor. Bu milleti anlatıyor yani. لَتُفْتَحَنَّ الْكُسْطَنْطِنِيَةِ فَلَنِيمَ الْاَمُورُ اَمُورُهَا وَلَنِيمَ الْجَيْشُ زَعَلِكَ الْجَيْشِ. İstanbul muhakkak fetholunacaktır. Orayı fetheden komutan ne güzel komutan, orayı fetheden asker ne güzel asker. Kim? Biziz işte ya. Bizim dedelerimiz ya. Mübarek adam peygamber övgüsüne mazhar olmuş bir millete yakışır mı ya? Ensarlığın hakkını veremiyoruz arkadaşlar. Sınıfta kaldık. Sınıfta beceremiyoruz ensarlığı. Lütfen bir kendimize gelelim. Lütfen Allah için istiğfar edelim. Lütfen.
Yani yardımcı olmayabilirsin ama ekmeğini alma elinde, namusuna göz dikme. Kirasını yükseltme, işine engel olma lütfen. Allah rızası için. Ahirette vebali olur bu işin. Ahirette bu işin vebali büyüktür güzel kardeşim. Allah için bak, Müslümanlar birbirlerini sevmek zorunda. İnnemel mümine ihvetun buyuruyor Kur'an. İnananlar kardeştir diyor. Ya bugün Rusya'daki insan da buraya gelse o da bizim kardeşimiz. Amerika'daki Müslüman gelse de o da bizim kardeşimiz. Almanya'daki Müslüman gelse de o da bizim kardeşimiz. Suriye'deki de bizim kardeşimiz ya. İnananlar kardeştir diyor Kur'an. Sen nasıl Müslüman kardeşine böyle zulmedersin ya? Ensarlık bu değil. Ensarlık bu. Çeki düzen vermemiz lazım kendimize. Bak Ankara o Elmadağ mı ne oralar karma karışık etti. Ya fitne uykudadır diyor Efendimiz Aleyhisselam. Uyandıran lanet olsun. Bak Allah'ın laneti üzerine alırsın. Peygamber laneti üzerine alırsın. Evin ocağın yanar ha. Bak evin ocağın yanar. Evinde ömür boyu rahat edemezsin. Çoluğunun çocuğunun paramparça olduğunu görürsün ha. Bedelleri ağır olur bu işlerin yani. Şaka değil bu işler yani. Bak ta ben nereye geldim biliyor musun? Sırf bu 2-3 dakikalık video çekmek için. Allah için size yalvarmak için. Buraya geldim yani bu mukaddes caminin içinde. Maneviyatı büyük bu caminin ya. Biz Allah rızası için biz Müslümanları seviyoruz kardeşim. Hatalarımız, kusurlarımız olur. Olur ya, biz eksiyiz ya. Yaratılışımızda, doğamızda, mayamızda bu var ya. Var, hata yapabiliriz ama hatayı devam ettirmeyeceğiz. Ama asla Müslüman kardeşlerimize böyle yani horlayaraktan, aşağılayaraktan, efendim onlar Suriyelidir, onlar ama Müslüman kardeşlerimiz. Müslüman kardeşlerimiz. Bir kendinizi bir kıyaslayın bakalım. Siz ne kadar Müslümansınız? Siz ne kadar Müslümansınız? Padişah döneminde padişahın işte Müslüman olmadığını yaygarasını yapıyorlar. Üç kişi sakallı, cübbeli, şalvarlı. Padişah onları yakalıyor. Onlara Kur'an veriyor. Önüne Kur'an okuyun, Kur'an okumasını bilmiyor. Padişahın Müslüman olmadığını savunuyorsun. Bugün bizim Müslümanlığımız da öyle işte. Yani bunların iyi Müslüman olmadığını, efendim bu muhacirlerin iyi olmadığını söylüyorsunuz. Onlara rahatsızlık veriyorsunuz ama siz ne kadar Müslümansınız acaba? Siz ne kadar Müslümansınız? Siz ne kadar ensarsınız yani? Lütfen Allah rızası için söylüyorum, ahirette bedeli bunun ağır olur. Allah ve Resulünü karşında görürsün, dünyada da rezil olursunuz diyorum. Allah için çeki düzen verin lütfen. Dokunmayın muhacirlere, hiçbirine dokunmayın. Devletin politikasıdır. Ne zaman gönderirlerse Rabbim bir an önce Suriye'ye, Irak'a bir sakinlik versin ki olmayacak yani hadis-i şeriflerde gördüğümüz kadar olmayacak. Artık bundan sonra kıyamete kadar oralar düzelmeyecek. Ama Rabbim Celle Celaluhu biz yine dua edelim ki en gari zamanda, en kısa zamanda oralar düzelsin. Bunlar da razı değil ya. Buraya gelip sürünmeye. Rabbim Celle Celaluhu çoluğunu çocuğunu herkes alsın. Bizi de onlar da sağ salim evimizde, ocağımızda, çoluğumuzda, çocuğumuzda, eşimizle, dostumuzla, arkadaşlarımızla, Müslüman kardeşlerimizle böyle mukaddes camilerde namazlar, teravihler kılaraktan hayat sürmeyi Rabbim nasip eylesin. Rabbim cümlemizi, bütün Müslümanları cennetiyle, cemalle müşerref eylesin. Kaymaktan, caymaktan, dökülmekten, sökülmekten, her türlü gafletten Rabbim muhafaza eylesin. İnşallah bu camiyi de gelin Arnavutköy Boğazköy'de, Arnavutköy Boğazköy mahallesinde. Dedim ya, evveliyatı kilise olan bir cami burası. İşte filmler falan çekilmiş burada. Biz onları oralara, yani bu cami kalktı onları tanıtmıyoruz. Ama mübarek bir cami. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.